Havva Gelin'in mutfağı siyah beyaz dekorasyonuyla dikkat çekiyor. Beyaz lake mutfak dolapları ve gümüş kulpları çok sade. Kendinden evyeli, kırçıllı granit tezgah eski bir model. Kahve tonlarındaki ara fayanslarla da maalesef uyumlu değil. Ankastrelerin siyah olması beyaz eşyalardaki bütünlüğü bozmuş. Gri degradeli zebra perde mutfağın renklerine uygun. Kombinin altındaki beyaz dolap tam boy olsaydı boruların çirkin görüntüsü kapanabilirdi. Siyah yuvarlak halı mutfağın genel tarzına hitap ediyor. Son olarak yıldız tavan göbeği ile siyah metal avizenin modern seçimler olduğunu belirtelim ve sözü ev sahibimize bırakalım.
Kızlar, mutfağıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. İlk başta gözüme takılan doğalgaz dolabı. Onu kapatabilirdin çok rahat bir şekilde. Çok hoş durmuyor açıkçası. Avizen bahçe avizesi gibi. Daha çok balkon avizesini anımsatıyor. Çok mutfağa uygun değil. Tezgahın taşlarına zaten söyleyecek hiçbir sözüm yok. Çünkü birbirinden bağımsız çok kötü duruyor.
Sözünü kesmek istiyorum Melisa'cığım.
Bir dakika, bende gold dedin ama sende de gold var.
Evet.
Hani sevmiyordun.
Ama her taraf gold değil ki.
Ayrıca yani her tarafını demiyorum. Benim tarzıma gold uymuyor dedin. Ama gold, gold. Zaten mutfağına da uyumlu değil ayrıca.
O senin düşüncen.
Zaten şu an senin benim düşüncelerimi kıyaslıyoruz ve karşılaştırıyoruz.
Evet.
Borunu sarmışsın, güzel duruyor.
Evet.
Birazcık daha sıkı sarıp benimki gibi o sarı görüntüyü de kapatabilirdin. Yani çok dolu dolu mutfağın şu an, tezgahın.
Dolu.
Yani şöyle baharatlıklar, işte bir tane robotun, ne bileyim çatal bıçaklar, işte kahve makinesi.
Çatal bıçak değil o, bıçak seti.
Tamam bıçak yani fark etmez. Hepsi böyle boğum boğum. Benim mutfağıma karanlık dedin ama senin halın, masaların, masanın üstündekiler, ankastren daha çok beni boğdu.
Benim mutfağıma boğum boğum dedi ki mutfak dolaplarım bembeyaz, sadece halımda bir siyahlık vardı. O kendi kapkara mutfağını ne çabuk unuttun Melisa.
Ayrıca şu dolabın üstüne koyduğun şey de çok hoşuma gitmedi. Perdelerin taşlarına ya da mutfağına nasıl bir uyum içerisinde bıraktın bilmiyorum ama bak sende de iplikler.
Ama elliyorsun hayatım.
Hayır bak.
Ben senin gibi elleyip de sökmedim.
Hayır bak şuraya ellemedim. Hayır.
Bak elledin ve çektin.
Tamam gel.
O zaman sen bana bir perde borçlusun şu an.
Gel. Hayır tamam alırım ben sana perde, ne olacak?
Şu an perde borçlusun.
Şunu ben çekmedim ama senin de perden. Sen de 3-5 tane tak çalma perde alabilirdin.
Ama buraya insan.
Okey.
Ben de senin gibi yapmışım demek ki.
Sen devam edebilirsin tatlım.
Bir saniye, ben senin söylediklerine cevap vermek istiyorum.
Tabii.
Bu perdeyi uyduramadın. Neden? O konuda haklısın. Ben burada kiracıyım ve burada camlar hep tek tek ve çok. Eğer taşınırsam diye...
Perdeyi uyduramadım demedim. Perdeyi mutfağına uyduramadım.
Tamam, anladım ben senin dediğini.
Sen beyaz bir perde de koyabilirdin.
Anlıyorum.
Siyah da koyabilirdin. Karışık koyman buradaki siyahı, bu tezgahı, bu mermeri, bu mutfağı öldürmüş.
Melisacığım, sen konuşmadın mı? Konuştun değil mi?
Ay, devam ediyorum. Sen bana cevap...
Ama bir de ben konuşurken sen konuşuyorsun.
Hayır. Hayır.
Az önce sen konuşurken ben senin sözünü kesmedim.
Az önce ne dedin? Az önce ne dedin? Şuradan ipi ben çıkarttım. Okey, ben çıkartmış olabilirim.
Evet.
Ama o zaten çıkıktı.
Hayır hayatım, böyle çekiyorsun Allah aşkına ya.
Ama hayır. Tamam. Ay çok pardon.
Vazomu da kıracak arkadaşlar.
Alırım ben sana vazoya, merak etme.
Aynen, sen benim mutfağımı komple al.
Yo, ne gerek var?
Kır.
Sen benim mutfağımı görmedin. Benim şatafatlı mutfağımı.
Ama ben senin hiçbir şeyini öyle çekecek kadar ellemedim.
Bunu, hayır. Bunu ben çektim mi Cansu? Bunu ben çekmedim. Asla.
Gördün mü?
Hayır, bunu ben çekmedim.
Yok, onu çektiğini görmedim.
Kameralarda görüyor. Bunu ben çekmedim.
Görsün bakalım.
Zaten çok basit bir perdeydi. İpi çektikten sonra daha net gördüm. Çok telaşlandı. Devam edebiliriz.
Ya, bir saniye, ben cevap vermek istiyorum.
Ha. Tabii.
Fayanslara bu şekilde yorum yaptın.
Evet.
Tezgaha da yorum yaptın ama ben müteahhit değilim.
Evet.
Müteahhitimize de selam söylemek isterdim ama kendisi rahmetli oldu.
Neden? Ben de müteahhit değildim.
Yapacak bir şeyim de yok.
Tatlım, ben de müteahhit değildim ama ben evimdeki her şeyimi mimarmış gibi kendim tasarladım.
Ama senin kendi evindi. Ama senin kendi evindi. Ben kiracıyım.
Tezgahçıya gitmek zor değil. Mimar ya da mühendis ölebilir ama tezgahçılar yaşıyor, devam ediyor.
Hayatım, ben kiracıyım. Benim ev sahibim çivi bile çaktırmıyor.
Olabilir. Ev sahibini... Hayır.
Sen neyden bahsediyorsun ya?
O zaman katılmayacaktım. Bu yarışmada senin işin yoktu.
Hadi canım.
Bu yarışmada senin işin yok.
Sana mı soracaktım? Sana mı soracaktım Melisa?
Ne alakası var? Bunu değiştiremiyorsan, bunu değiştiremiyorsan, yorumunu da kabul edemiyorsan...
Hayatım, ben o zaman evi komple değiştireyim.
Bir saniye bir şey söylüyorum.
Ben ev sahibi miyim?
Hayır. Ben şu an bir şey söylüyorum. Bunu değiştiremiyorsan, bunu da değiştiremiyorsan...
Tamam Melisa. Cansu seni alabilir miyim?
Hayır, sözümü kesemezsin sen benim.
Kesiyorum. Ev sahibi ben değil miyim?
Kesemezsin. Ben devam ediyorum Cansucuğum. Dinlemek istemiyorsan çıkabilirsin.
Dinlemek istemiyorum.
O zaman çıkabilirsin.
Sen çıkabilirsin. Burası benim evim.
Yo, neden? Neden çıkayım ki?
Melisa, mutfağımdan çıkabilir misin?
Ben şu an tezgah. Neden çıkayım? Öyle bir şey yok.
Melisa, mutfağımdan çıkabilir misin? Seni yeterince dinledim.
Öyle mi?
Evet.
Peki.
Görüşürüz.
Melisa'yı mutfağından kovması da çok yanlıştı bence. Yani ev sahibi olan o. Biz buraya misafir olarak geldik. Hiç misafirperverce değildi.
Melisa, dün ben onun perdesindeki kocaman yırtığı gösterdiğim için benim perdemin ucunu çekerek ipinin çıktığını gösterdi. Yine şov yapıyor, yine şov yapıyor. Onu orada kovdum.
Benim mutfağımda bana saygısızlık yaptı.
Ama ben onu yine de kovmadım. Onun yaptığı kesinlikle saygısızcaydı. Zaten misafirperverlik nedir bilmiyorum.
Evet Cansucuğum, seni dinliyorum.
Yani çoğunu Melisa söyledi ama tabii böyle olması da kötü oldu.
Olsun. Senin belki sormak istediğin başka şeyler vardır.
Ben mutfakta siyah ve beyaz uyumunu seviyorum. Ama beyaz eşyalarının beyaz olup da ankastre setinin siyah olması biraz benim de hoşuma gitmedi.
Evet.
Ahşap detaylarının olması yine
Ya fayanslarda hani ahşap rengine yakın ya, onunla yakalamak istedim açıkçası.
buradaki gold pek uyumlu bulmadım.
Evet.
Çünkü dolap kulpların gümüştü. Onun gold olması hoşuma gitmedi.
Evet. Ya o da fayans hani sarımtırak ya, çok sırıtmaz diye düşündüm. O yüzden koymak istedim.
Havvacığım ne oldu ya öyle? Melisa çok sinirli.
Melisa'nın tansiyonunun yükseleceğini ben zaten biliyordum.
Çok
Bence
Ne oldu ama?
gerildik.
çekemedi. O yüzden oldu.
Neler oldu? Çok gerildim. Ne oluyor öyle? Ne oldu?
Arkadaşlar önce ben bir söyleyeceklerimi bitireyim. Ondan sonra ben çıkayım.
Peki.
Gerçekten çok gerildim.
Tamam tamam canım, ben de çok gerildim.
Yine buradaki makinenin beyaz oluşu, baharatlıkların yine siyah olması pek uyumlu bulmadım diğer eşyalarla.
Olabilir. Olabilir.
Fayansın yine böyle olması, o da hoşuma gitmedi.
Evet. Dediğim gibi kiracı olduğum için yapabileceğim pek fazla bir şey yok.
Anladım. Yani söyleyeceklerim bu kadar, <laughs> gerçekten çok gerildim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Melisa'yı mutfaktan kovması beni de çok şaşırttı. Ben de nasıl bir yorum yaptığımı şaşırdım. Yani çıkıyorum bile demeden mutfağı terk etmek zorunda kaldım.
Kusura bakma. Böyle olsun istemezdim. Ama Melisa biraz sınırları zorladı arkadaşlar.
Ben çok
Düne göre çok bilenmiş.
Şu an biz de gerildik ama aynı şekilde.
acayip bir şekilde gerildim yani şu an.
Ya sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Neyse biz yorumumuzu yapalım.
Sıfırdan başlıyoruz. Buyurun.
Yorumumuzu yapalım.
Evet canım, sen.
Evet.
Melisa bir tık fazla geldi zaten. Dolu geldi. O perdeden dolayı biraz bilenmişti ama Havva da çok sert bir şekilde karşılık verdi. Yani aslında biraz daha tolere edebilirdi. Evet canım, tamam canım, öyle mi diyorsun? Olabilir canım diyebilirdi yani.
Melisa'nın da sert tavırları var. Dünden de evet birazcık bilenip gelmiş. Ama ne olursa olsun o cümleleri bence hak etmiyordu. Ama ben yorum yapmadan önce bir şey söyleyeceğim. İyi misin sen? Ona göre devam edelim istersen.
İyiyim, sakinim. Yok, sakinim. Devam edebiliriz.
Tamam, iyi sen sıkıntı yok. Ben dün Melisa'nın mutfağında da söyledim. Ben mutfakta böyle birazcık daha ferah renkleri seviyorum. Burada da siyah halı var. Ben bunu mutfağa çok uygun bulmuyorum. Böyle çok pisleniyormuş gibi hissediyorum. Ama dediğim gibi yine hani kendi zevkin, bir şey söyleyemem.
Senin fikrin.
Karanlık geldi bana. Onun dışında kahve makineni bence şuraya koyabilirdim. Böyle kahve köşesi gibi küçük bir şey olabilirdi.
Anladım, olabilir.
Orada biraz şey kalmış. Onun dışında çok bir şey yok yani söyleyebileceğim. Genel olarak pek beğenemedim.
Anladım.
Arkadaşıma kesinlikle katılıyorum. Kahve köşesi şurada olsaydı çok daha güzel olurdu.
Ya orada olmamasının sebebi prizde biraz sıkıntı var. Yani burada kullanıyorum normalde
Ama işte
Bir de şu
de.
güzelleştirebilirdim belki
Evet.
borunun devamını
birazcık.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Yani ben bu eve boya bile süremiyorum. Çünkü ev sahibim izin vermiyor.
yasak mı?
Girerken de evet gerçekten yasak.
Ha, tamam. Yok, inanırım yani.
Girerken de kendi boyattırdı.
Yasak olabilir, bilmiyorum.
Benden parasını talep edip kendi boyattırdı. Buradan da ona sevgiler.
O zaman bir şey diyemeyeceğim ona.
Sen kendi rengini seçemiyor musun?
Yok hayır, rengini bile ben seçmedim.
Halıyı,
İnanın rengini bile ben seçmedim.
bu tarz halıları mutfakta ben de çok uygun bulmuyorum. Çünkü mutfakta genelde yemek falan yiyoruz günlük hayatta. Çok kullanışlı gelmiyor. Onun dışında söyleyebileceğim bir şey yok.
O senin fikrin. Biz gerilmedik. Bakın tatlı tatlı olunca gerilmiyoruz.
Havvacığım az önce zil çaldı ve sana sürpriz bir hediye geldi. Hediyeni almak ister misin?
Tabii ki de almak istiyorum.
Hemen bakmak istiyorum.
Kimden acaba?
Notu da oku da.
Aynen, biz de duyalım.
Tabii. Hemen bakalım arkadaşlar. Kalbimi zaten kazandın. Şimdi sıra yarışmada. Ya canım benim.
Çok güzel.
Seni çok seviyorum aşkım. Çiçeklerini çok beğendim. İyi ki benim eşimsin.
Seni çok seviyor aşkısı. <laughs>
Artık diğer odalara geçelim mi birazcık?
Olur, geçelim.
Oraları da yorumlayalım.